Meşayihlerimizi, kudemalarımızı eğer iyi okur, iyi anlarsak asrımız, zamanımız onlara karşı aciz kalır. Hani derler ya, zamana göre alimler değiller, bugünün alimleri değiller. Efendim, çünkü Kur'an mucizdir. Kur'an'ı anlatan, Kur'an'ı aktaran hiç şüphesiz onlar da mucizdir. Aciz bırakırlar. Onun için kudemanın karşısında, yani eski alimlerimizin karşısında bu asır aciz bir asırdır. Kısır bir asırdır. Onu bilin. Çünkü zaman eşyasıyla değişir ama o eşyayı idare ve ahlakıyla değişmez. Zaman ve mekan belki içerisindeki eşyalarıyla, maddeleriyle değişebilir. Dün deveydi, bugün tır. Hüküm aynı. Onun için dün ticaret onlara özgü o günün ürettiği malzemelerdi. Bugün ticaret, bugün en son teknolojide üretmiş olduğumuz şeylerdir. Muamele değişmez. O gün de anne baba, bugün de anne baba. O gün de komşu, bugün de komşu. O gün de ortak, bugün de ortak. O gün de elinin altında kimler varsa ona karşı muamele, bugün de elinin altında kimler varsa onlara karşı muamele. Onun için kudamanın aciz kaldığı hiçbir taraf olmadığı gibi ama onlardan aciz kalan bizler varız. Onlardan aciz kalan bizler. Biz onlardan aciz kalmayalım. Biz onları bilelim. Biz onlara karşı muhabbetimizi çoğaltalım, kitaplarını okuyalım. Ancak haliyle onların kitapları bir müstevadır, bir seviyedir. O müstevayı, o seviyeyi yakalayanlar ancak o kitapları eline alır. Efendim aktarabilirler, anlatabilirler, söyleyebilirler. Onun için bizler burada acziyetimizi onlara mal ederek değil, Onunla teselli olup da o kitapları bırakıp ben size İslam'ı anlatayım anlamında değil. Onlarla beraber İslam'ı anlatmak. Onlarla beraber bereketli ifadelerle Kur'an'ı ve sünneti işlemek. Onlar yaşayanlardı. Biz ne kadar onlara göre yaşıyoruz. Onların aslı ve zamanı fersah fersah haramlardan uzakken biz ne kadar uzağız. Onların gözleri, kulakları, ağzaları evlerinde, sokaklarında, çarşılarında haramla ne kadar iç içeydi, bizler ne kadar iç içeyiz. Bir kıyaslama yapalım. Onun için Kur'an ve sünnet haramla mulattah, haramla bozulmuş, haramla karışmış bir beynin ürünü olamaz. Ve haramla İslam da iddia edilemez, aktarılamaz. Onun için bizler kudamalarımıza, yani eski ulemalarımıza, meşayihlarımıza, bu kadar kitapları yazan ulemalarımıza çok borçluyuz. Ve onların kitaplarını derhal tekrar masaların üzerine indirmeliyiz. Göğüslerimizi onların kitaplarıyla doldurmalıyız. Gözlerimizi onların kitaplarıyla doyurmalıyız. Kulaklarımızı onların kitaplarıyla çınlatmalıyız. Ellerimiz ve kalplerimiz beraber dilimizin ucuna onların sevgilerini terennüm etmelidir. Onların aşklarını terennüm etmelidir. Eğer biz hayrun nas karni sümmellezine yelûnehum sümmellezine yelûnehum prensibi gereğince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğretmiş olduğu bu metodu terk edersek kaybederiz. En hayırlı toplum benimle yaşayan ashabımdır. Daha sonra onlara tabi olmuş tabiinler ve etba'ut tabiinler bunu buna kıyas yaparak, yani her Efendimiz'e yakın olan asır, dönem, tarih onu daha iyi bilmiştir, onu daha iyi anlamıştır. O zaman bizler onları devre dışı bırakarak kafatasımızdaki efendim akılla Kur'an'ı anlayamayız. Kur'an'ı yaşayamayız. Kur'an'ı aktaramayız. Kur'an'a tanım veremeyiz. Biz ancak onun ashabıyla, onunla tanıştık. Onun tabiinleriyle Sahabeleriyle tanıştık. Etba'u tabi'inleriyle, tabi'inlerle tanıştık. Ve böylece bu ulemalara gelene kadar efendim daha iyi anlayabilme, daha iyi aktarabilme, daha da iyi yaşayarak anlayabilme, anlatabilme, aktarabilme prensibine sahip olmalıyız. O nedenle Allah için alimlerimize karşı muhabbet ve saygıda kusur etmeyelim. Onları okuma, onları anlama, onları hayata geçirme ve onları anlatmaya çalışalım. Allah-u Teala onları feyz-u bereketinden bizi mahrum etmesin. Fuyudat-ı manevilerinden bizi mahrum etmesin. Onların ihlasından bizi mahrum etmesin. Onlar medeniyetler kurdular, tarihler kurdular. Biz tarih kaybettik, medeniyet kaybettik. Bizim halen övündüğümüz onlardır. Halen anlattığımız onlardır. Her yönüyle onlara anlatıyoruz daha. Onlara aktarıyoruz. Onların saygınlığıyla varız. Ve onun için Allah-u Teala bu saygınlığı aramızdan kaldırmasın.